Ötügenden. Ötügenden gelir bizim yiğit şanlı soyumuz. Tüm cihana hükmedip düzen kurmaktır huyumuz. Zalimlerin düşmanıyız, zayıfların hamisi. Atamız Oğuz Kağan kurdu şanlı Türk ordumuz. Ötügenden dağıldık dünyaya deniz aşarak. Alpleriyle dağ ve ovalarda vatan kurarak. Satuk Buğra Han'la İslam'a kucağını açarak. İslam'la şereflendik tüm Türkler millet olarak. Malazgirt'te Alparslan'la Anadolu'ya açıldı. Selçuklularla genişledi, Söğüt'e varıldı. Türkler Osmanlı'yla Avrupa'ya aşkla dayandı. Fatih Sultan Mehmet ile İstanbul'da alındı. Yavuz Sultan Selim ile halifeliği aldı. İslam sancağını üç kıta, kıtaya şanla taşıdı. Son olarak yüz yıl oldu Türkiye'miz kuruldu. Nizam-ı alem de Kızıl Elma hedef kılındı.